Arkadaşlar şu anda maşallah karpuz hasatımız bu sene çok iyi. Ee, Vallahi şu anda ailemiz burada. Serdar ailesi illa diyorlar bir karpuz yiyeceğiz. Gerçi şu anda tam zamanı değil ama çünkü arkadaşlar karpuzu alırken şu züpçek dediğimiz bizim şu züpçeyi kuruması gerekiyor önce. Bu kuruması gerekiyor. Daha hala yeşil. Kurumaya dönmüş bakın arkadaşlar. O yüzden ee, bunu ben bu seferlik ailem burada ailemiz olduğu için, akrabalarımız olduğu için bu seferlik bunu alacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ey maşallah ya. Hadi bakayım. Ey maşallah maşallah. Hayret. Allah'ın vergisine bak ya.